Milliyetçi Hareket Partisi Gaziantep Milletvekili Hasan Özdemir'in Devlet Bakanı Nazım Ekren tarafından sözlü olarak cevaplandırılmak üzere verdiği soru önergesinde bin dokuz yüz doksan dokuz ve iki bin bir krizlerinin yol açtığı işsizlik ve gelir kaybının yanında bankaların uyguladığı yüksek faiz oranları iki bin üçte kredi kartı krizine yol açmıştır. Bu krizden sonra yasal düzenlemeler yapıldıysa da sorun katlanarak devam etmiştir. bir Şubat iki bin sekizde on dört Mart iki bin üçe göre sorunlu tüketici kredileri yüzde dokuz yüz doksan yedi artış gösterirken sorunlu kredi kartı ödemeleri yüzde beş yüz kırk nokta yedi oranında artış göstermiştir. iki bin yedi sonu itibariyle kredi borcu nedeniyle kara listeye toplam beş yüz seksen beş bin altmış kişi girmiştir. Türkiye'de yeni bir kredi krizinin yaşanmaması için hükümet olarak hangi önlemleri aldınız veya almayı düşünüyorsunuz ifadelerini kullandı. Özdemir, İçişleri Bakanı Beşir Atalay tarafından sözlü olarak cevaplandırılmak üzere polisin sorunları ile ilgili verdiği soru önergesinde ise hükümet her fırsatta polisin özlük hakları ile ilgili sıkıntıların giderileceğini söylemesine rağmen tatmin edici bir düzenleme yapmamıştır. Polis maaşları Avrupalı meslektaşlarına göre çok düşüktür. iki bin altı yılında mülki idare ve yargı mensuplarına iyileştirmeler yapılırken il ve ilçe emniyet müdürlerine bir iyileştirme yapılmamıştır. Emekliye ayrılan polisin maaşı yarı yarıya düşmüştür. Halen çalışan ve emekliye ayrılan polisin özlük haklarını iyileştirme konusunda neler yaptınız veya yapmayı düşünüyorsunuz dedi.